Edremit Filizler Olma, Necla'dan Doğma Müjgan Filiz, Ali Rıza Şeker'den Olma, Ayşe'den Doğma Hüseyin Bademi, Kocalığa kabul ediyor musun? Evet. Ali Rıza Şeker'den Olma, Ayşe Badem'den Doğma Hüseyin Badem, sen Müjgan kızımızı karılığa kabul ediyor musun? Evet. Sizler de şahit misiniz efendim? Evet. Şahidiz efendim. Kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizi karı koca ilan ediyorum. ne yapıyorsun <laughs> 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 oh, oh, adettendir. Hadi öp gelin, hadi, duanı aç. Allah Mesut Bahtiyar etsin. Biz evlenip bir şeyler yaptık. Evet. Erzan abla. Nasıl mı gidiyordun ya? Ne oldu gene? Bu sana. Ne bu? Abla. Bununla bir şarkı var. Buralarda çok meşhur. Ben tekrardan düzenledim. Al bunu, oku albümüne. Benden hatıra alsın sana. Sevecekler. Hatıra mı hatıra? Ne biçim konuşuyorsun ama Ay çok teşekkür ederim. Gelin o köyün bir sarılayım sana. Teşekkür ederim. herkesin gönlüne taht kurdu. O bir popstar. O bir güzeller güzeli. O bir, o bir ona ne söylesek az çok acayip bir kadın geliyor. Alkışlar o bir fasulye. O bir fasulye. Gel. Çıktı çıktı. Gel gel. Koş. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkürler. Çok mersi. Evet çocuklar, çocuklar delirdi seni <laughs> görmek için. Albüm vay vay, vay! ilk vay, vay. defa çıkıyorsun değil mi? Evet. Albümle ilgili biraz konuşalım. Hemen sormak istiyorum. Tabii. Barlar'da yıllarca her türden söyledin. Ee, evet, her türden söyledim. Beni sevenler sağ olsunlar yalnız bırakmadılar. Ee, şimdi e, bu kasetimle, bu albümümle evet. ilk beni bir e, tarz oldu. Tabii ki e, bu tarz e, eserler için, bu tarz şarkılar için çok teşekkür etmek istediğim birisi var. Teşekkürler. Anlat, evet, teşekkür edecek kamera. Şu, şu, şu kamera bizim teşekkür kameramız. O geniş ağızlı olan evet. <laughs> evet. Evetler teşekkür. içeride. Evet. evet teşekkür kamerası diye. Şu genç... evet. Ee, şimdi beni izliyor bu akşam biliyorum. Ee, sevgili arkadaşım Çanakkale'nin yetiştirdiği en büyük müzisyenlerden Hüseyin Badem. Seni çok seviyorum ve öpücüklerimi yolluyorum buradan. Şu anda bizi seviyor <laughs> <seyredin> mu? <ama gülüyor> şey Bak ya ben bir uzanalım. Hepsini tebrikledim ona da mesaj attım ayrıca. Herkes beni izliyor bu akşam biliyorum. Ama Hüseyin ve eşi, eşi Müjgan. Müjgan Badem bu akşam beni Allah özellikle büyük bir heyecanla izliyor izliyorlardır eminim. Ona çok teşekkür ediyorum bu güzel düzenleme için. Hüseyin Bademe Müjgan Akın Çanakkale'ye çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Hazır mıyız için? Hazırız. Hazırız. Alkışlarla arkadaşlar ilk defa Beyaz Soda canlı yayında fasulye ve Firuzan. Buyurun.